Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kiracısı olan bir grup esnafımız taleplerini ilettiler. Bütün bunlar Sayın Bakanımıza iletildi. İlgili bakanlarımıza iletilecek.
Ereğli ilçesinde fırtınada batan Kafkametler adlı Türk bandıralı kuru yük gemisinin kayıp 11 mürettebatını arama çalışmalarını yerinde takip eden Vali Osman Hacıbektaşoğlu, şiddetli fırtına ve dev dalgaların vurduğu Zonguldak'ın il genelinde başlatılan balıkçı teknelerindeki hasar tespiti çalışmalarının bitirildiğini ifade etti. İl Tarım Orman Müdürlüğü'ne kayıtlı toplam 92 balıkçı teknesinin hasar gördüğünü kaydeden Vali Hacıbektaşoğlu şunları aktardı.
Tabii Sayın Bakanımız bunu ifade etmişlerdi. Sayın Milli Eğitim Bakanımız, Çevre Şehircilik Bakanımız, İklim Değişikliği Bakanımız, Ulaştırma Bakanımız, Sayın Enerji Bakanımız, ilgili tüm bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın emir ve talimatlar doğrultusunda bütün dikkatleri burada. Dolayısıyla balıkçı tekneleri konusu zannediyorum onlar da ilgili bakanlarımıza şu anda veya en kısa zamanda Sayın Bakanımız aktarmıştır. Biz de iletiyoruz zaten. Ereğli, Alaplı, bütün limanlardaki bize bildirilen, tespit edebildiklerimiz bunlar. Ama bu demek değildir. Bunlar ön tespit arkadaşlar. Gelen ihbarlar ve sahada çalışırken bildirilen şeyler. Onun dışında gelen ihbarlar olursa onlar da tabii ki tespit edilecektir. Ama tabii limanlarda çalışıldığı için takdir edersiniz bir şey olsa orada ortaya çıkar, söylenir.
Vali Hacıbektaşoğlu, fırtınada Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı 57 okulunda çatısında büyük hasarlar oluştuğunu açıklayarak tüm okulların 10 gün içerisinde eğitim öğretimi hazır hale geleceğini duyurdu.
Özellikle Milli Eğitim okullarda 57 okulumuzun çatısında ciddi hasar var. Bunların bugün ayın 20'si, ayın 30'una kadar tüm okullarımızdaki bu hasarlar tamamlanmış olacak ve normal bir şekilde eğitim öğretime devam edilmiş olacak.
Karadeniz Ereğli ilçesindeki liman içerisindeki teknelerin tamamlanan hasar tespitinin ardından balıkçı barınağında tahliye işlemleri başlatıldı. Fırtınada sıkışan ve hasar gören tekneler vinçler yardımıyla kaldırılarak barınaktan çıkartıldı. Sahil bandındaki boş alanlara konulan tekneler çekice yüklenerek bakım ve onarımdan geçirileceği bölgelere götürüldü.
Fotoğraf çekmiş, fotoğraf çekmiş.